Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. Alıştırmalar ile Fransızcayı daha iyi öğren serimize devam ediyoruz. Serinin dördüncü videosuna geldik. Les exercices pour mieux apprendre le français. Fransızcayı daha iyi bir şekilde öğrenmek için alıştırmalar. Bu videoda le présent par le passé composé çalışması yapıyoruz. Yani présent Türkçe'ye hem şimdiki hem de geniş zamanı veren zamanda oluşturulmuş cümleleri le passé composé yani dili geçmiş zamana dönüştürüp tekrar yazıyoruz. Cümlelerin zamanını değiştir ve tercüme et çalışması yapıyoruz. Zamanları farklı videolarda daha önce detaylıca çalıştık. Pek çok örnek cümle ve cümle tercümesiyle pekiştirdik. Alıştırmalar serimiz ile daha önce yaptığımız farklı çalışmaları birleştiriyoruz ve pekiştiriyoruz. Haydi başlayalım. İlk örneğimiz şöyle. Je porte les valises à la voiture. Ben valizleri arabaya taşıyorum. Şimdi je şahıs zamiri cümlenin öznesi. Burada bir tane fiilimiz var. Şuraya çıkartalım. Porter fiili taşımak karşılığını veriyor. Bir kıyafeti giymek, takmak karşılığını da verir. Takmak, giymek. Mesela amcam hep siyah şapka takar derken porter fiilini kullanırız. Mon oncle. Hatta şuraya yazalım. Ek bilgi olsun. Bu bizim ek bilgi işaretimiz. Mon oncle benim amcam. Bakın aynı fiili burada kullanıyoruz. Porte. Toujours bir sıklık zarfı, her zaman, daima, hep karşılığını veriyor. Un chapeau, bir tane şapka. Noir, siyah. Benim amcam her zaman siyah bir şapka takar. Porte fiili. Burada taşımak anlamında les valises var, valizler. Zaten Fransızcadan Türkçe'ye gelen bir kelime. A edatı almış bir şeyi bir yere taşımak diye düşünelim. La voiture, araba demek, dişil bir sözcük. Şimdi cümleyi passé composé yapacağız. Fiilimiz porter fiili. Porter fiili passé composé'de être mi avoir mı yardımıyla çekilir bilmiyorum. Aslına bakarsanız passé composé konusunu anlattığım videoda göstermiştim. Pek çok farklı yöntemimiz var. Bir tanesi şu. Porter taşımak demek. Fiile neyi kimi sorusunu soruyorum. Neyi kimi? Cevap veriyor mu? Neyi taşımak? Valizleri. Cevap veriyor. Cevap veriyorsa şöyle yazalım.
Cevap veriyorsa avoir'dan yardım almamız gerekir. Cevap vermeseydi, cevap vermiyor. Herhangi bir fiil için bunu kullanabiliriz. Être yardımıyla çekmemiz gerekirdi. Bu yöntemlerden bir tanesi. Bu da bizim ek bilgi işaretimiz. Demek ki fiili biz avoir yardımıyla çekeceğiz. Bilmemiz gereken bir başka şey fiilin participe passé'si, yani geçmiş zaman hali. Fiillerin participe passé'lerini zaten daha önce görmüştük, çalışmıştık. Ö'lerle biten fiillerin participe passé'sini bulmak çok kolay. Sonundaki R'yi atıp E'ye bir tane accent aigu koyarsak fiilin participe passé'sini buluyoruz. Hemen şuraya gelelim. J'ai porté, ben taşıdım oldu. Neyi? Les valises, valizleri. Nereye? À la voiture diyelim. Arabaya. Hemen bir okuyalım nasıl oldu. Je porte les valises à la voiture. Va sesi. Valizleri arabaya taşıyorum. J'ai porté les valises à la voiture. Ben valizleri arabaya taşıdım. Hatta onun Türkçesini de yazalım şöyle altına. Valizleri arabaya taşıdım. Arabaya taşıdım. Hemen ikinci cümlemize bakalım. Alıştırmamız, cümlemiz şöyle. Dolph tousse continuellement. Dolph sürekli öksürüyor. Buradaki fiilimizi bilmemiz lazım Monsieur Dame. Şuraya yazalım. Bu tousser fiili, yani öksürmek. Zaten cümlenin Türkçesinden de anlıyoruz. Dolph bir özel isim. Continuellement sürekli olarak demek. Şimdi tousser fiilini passé composé'de çekeceğim. Hemen şuradan yazalım. Dolph'ü yazdık. Özel isim. Cümlenin öznesi. A tousser diyeceğiz. Dolph öksürdü oldu. Bu accent aigu. Continuellement'ı pek tabii kullanabiliriz. Aynı şekilde. Cümleyi dili geçmiş zamana çektik diye, dönüştürdük diye continuellement olamaz diye düşünmeyelim. Cümlenin Türkçesi nasıl olur? Dolph sürekli ya da sürekli olarak öksürdü olur. Öksürdü. Hadi bunu da okuyalım. Dolph tousse continuellement. Dolph sürekli öksürüyor. Dolph a toussé continuellement. Dolph sürekli öksürdü. Geldik videomuzun üçüncü alıştırma cümlesine. Nous faisons tout pour que Céline soit heureuse. Selin'i mutlu etmek için ya da Selin mutlu olsun diye, onu da yazalım şuraya şöyle. Selin mutlu olsun diye, olsun diye her şeyi yapıyoruz. Şimdi kim? Biz. Cümlenin öznesi nous, şahıs zamiri. Burada bir tane fiilimiz var. Hangi fiil bu? Şuraya yazalım.
Faire fiili yapmak demek. Fiilin mantığı, işleyişi çok kolay. Türkçesiyle hemen hemen aynı diyebiliriz. Ödev yapmak, faire fiili, bir pasta yapmak, faire fiili, spor yapmak, faire fiili, alışveriş yapmak, faire fiili. Buradaki tout her şeyi karşılığını verdi. Burada pour que var monsieur dame. Özellikle Y D S sınavına katılacak arkadaşlarım bunu öğrenmesi lazım. Şöyle bir yıldız atalım. Pour que ne gerektiriyor sonrasında? Subjonctif gerektiriyor. Le subjonctif yazalım şöyle. Zaten Y D S'de subjonctif gerektiren ifadeler, bağlaçlar diye bir e, minik video serisi yaptık. Y D S'ye hazırlananlara faydası olsun diye. Burada Selin var, özel isim. Bakın burada bir soit var. Bu hangi fiil? Bu être fiili. Être fiilini subjonctifte elle şahıs zamirine göre çektik. Ve en sonda bir tane sıfat var. Sıfatı pek tabii Selin'e göre, elle şahıs zamirine göre akorlayarak yazdık. Şimdi biz faire fiilini passé composé'ye çekeceğiz. Öznemiz pek tabii aynı kalacak. Nous'yu yazdık. Nous avons fait diyeceğiz. Nous avons fait. Biz yaptık oldu. Okurken bakın nous avons diye okudum. Liaison yapmamız gerekiyor. Yani ulama var. Nous avons fait tout. Biz her şeyi yaptık. Pour que aynı kalacak. Pour que Céline özel isim. Şimdi burada şunu düşünmeyin. Subjonctif présent'da çekmiştik être fiilini. Acaba bunu değiştirmemiz gerekiyor mu? Gerekmiyor burada. Céline soit heureuse diye yazacağız. Cümlenin Türkçesi ne olur? Selin'i mutlu etmek için, mutlu etmek için biz her şeyi yaptık. Sin, sın diye karşılığını aklınızda tutun monsieur dame. Şurayı sin, sın karşılığını subjonctif karşılığı olarak sin, sın'ı arayın. Zaten subjonctif istek dilek kipi olduğu için daha çok il, el, şahıs zamirine yönelik cümleler kurulduğunu görürsünüz. O mutlu olsun diye biz her şeyi yaptık gibi. Geldik dördüncü alıştırmamıza. Je me promène dans le parc et je promène mon chien. Ben parkta dolaşıyorum ve köpeğimi dolaştırıyorum, gezdiriyorum. Pek tabii bu cümlelerin hepsini seçerek, bilerek yazıyorum. Bakın burada çift zamirli bir fiil var. Burada da fiilin dışa dönük hali var monsieur dame. Şuraya yazalım. Se promener, Gezmek, dolaşmak demek. Gezmek, dolaşmak. Fiilin başındaki se'yi atarsak, yani promener dersek, eylemi dışarıya döndürmüş oluyoruz. Yani gezdirmek, dolaştırmak oluyor. Şuraya yazalım. Dolaştırmak diye. Şimdi çift zamirli fiillerin hepsini passé composé'de être yardımıyla çekiyoruz. Bunu aklımızda tutalım. Burada durum değişecek. Zira çift zamirli bir fiil değil. Promener, gezdirmek, dolaştırmak demek. Neyi kimi sorusunu sorarsak hemen avoir'la çekmemiz gerektiğini anlıyoruz. Neyi dolaştırmak? Köpeğimi. Öyle düşünün. Şimdi hemen cümleyi passé composé'de tekrar bir yazalım. Je şahıs zamirini koyduk. Se promener'yi passé composé'ye çekeceğiz. Je me suis promené. Ne oldu? Ben gezdim, dolaştım oldu. Pek tabii buraya bir tane accent aigu koyduk. Ben gezdim, dolaştım. Nerede? Dans le parc, parkta. E ve ben gezdirdim. J'ai promené, promené. Yine bir tane accent aigu. Neyi, kimi? Mon chien, köpeğimi. Hemen cümlenin Türkçesini yazalım. Parkta dolaştım, dolaştım ve köpeğimi şöyle yazalım. Dolaştırıyorum da diyebiliriz ya da üstteki cümlede olduğu gibi gezdirmek anlamında da kullanabiliriz. Pek tabi gezdirdim diyeceğiz. Zira passé composé yaptık. Je me promène dans le parc et je promène mon chien. Ben parkta dolaşıyorum ve köpeğimi gezdiriyorum, dolaştırıyorum. Je me suis promené dans le parc et j'ai promené mon chien. Parkta dolaştım ve köpeğimi gezdirdim. Pek tabii bu cümlede olduğu gibi iki tane dili geçmiş zamanlı olayı bu şekilde söyleyebiliriz. Parkta dolaşmak olunca mutlaka imparfait gerektirir. Neden imparfait yapmadık diye düşünmeyin. Imparfait neydi? Geçmişte süren zaman. Şöyle düşünün, parkta dolaşıyordum ve köpeğimi dolaştırıyordum deseydik, yani farklı bir cümle olsaydı o zaman imparfait kullanırdık. Zaten ileride imparfait ile ilgili alıştırmalar, çalışmalar da yapacağız. Şunu bir ekleyelim. Imparfait geçmişte süren zaman diyorum ben, zira geçmişte bir noktada başlayan, devam eden ve geçmişte biten olayları anlattığımız zaman. Hadi devam edelim.
Geldik beşinci alıştırmamıza, beşinci örnek cümlemize. Marc montre les preuves à la commissaire. Mark komisere kanıtları gösteriyor. Montrer fiili göstermek demek. Mark bir özel isim. Preuve mutlaka tekil kullanılır gibi bazı bilgiler geçiyor yabancı forumlarda. Pek tabii çoğul kullanılabilir. Kanıt da diyebiliriz, kanıtlar da diyebiliriz. Aidatı var. Montrer quelque chose à quelqu'un, birine bir şey göstermek. Neyi gösteriyor, kimi gösteriyor? Pek tabii kanıtları o zaman avoir'la çekmemiz gerektiğini çok kolay buluyoruz. E, fiilin mastar hali de bu şekilde montrer diye. Sonundaki R'yi atıp Ö'ye bir accent aigu koysak fiilin participe passé'sini de buluyoruz. Mark'ı yazalım. Özel isim. Marc. A montré. Mark gösterdiği les preuves, kanıtları kime? À la commissaire. Komiser, komisere. Hemen Türkçesini de altına yazalım şöyle. Mark kanıtları komisere, komisere gösterdi. Gayet kolay oldu gördüğünüz gibi. Hemen bir sonraki cümleye geçebiliriz. Marc les lui montre. Mark onları ona gösteriyor. Yine pek tabii bilerek yazdığım bir cümle. Burada ne var? Les var. Burada ne var? Lui var. Şuraya çıkartalım. Bunlar les pronoms compléments, yani tamamlama zamirleri. Şöyle yazalım. Hep söylüyorum, öğrencilerin karıştırdığı bir konu. Halbuki çok kolay bir konu. Zaten bir videoda detaylı bir şekilde çalışmıştık. Burada biz les derken, yani onları derken neyi kastediyoruz? Kanıtları kastediyoruz üstteki cümlede. Ona derken lui ile kimi kastediyoruz? La commissaire. Peki neden les var, neden lui var? Hadi onu da şuraya kısaca yazalım monsieur dame. Önemli olan fiilimiz montrer quelque chose. Bir şeyi göstermek. Les'yi o yüzden kullandık. À quelqu'un, birisine göstermek. O yüzden lui kullandık. Zira à edatı var. Hemen bir yıldız atalım şöyle. Şimdi pronom complément, tamamlama zamiri kullanılan bir cümleyi de passé composé'ye dönüştürebiliriz pek tabii. Nasıl yapacağız? Mark'ı yazacağız öncelikle. Mark. Hemen les'yi getirelim şuraya. Sonra da lui'yi getirelim. Marc les lui a montré diyelim.
Cümle içinde yerleri de gördüğünüz gibi çok kolay. Cümlenin Türkçesini bir yazalım önce. Mark onları, onları derken neyi kastediyoruz? Kanıtları. Ona, ona derken komiseri kastediyoruz. Gösterdi diyeceğiz. Gösterdi. Peki ben passé composé'de bu tamamlama zamirlerinin yerini tam olarak bilmiyorum. Ne yapacağım? Bilmiyorsam deneme yapacağım. Mesela şöyle bir yazayım. Mark A L lui montré yazsam nasıl olur cümlemiz? Mark A le lui montré desem çok akıcı ve güzel değil. Şöyle yazsak Mark les a lui montré desek. Şöyle yazalım. Mark les a lui montré yine güzel değil. Monsieur dame, eğer ki emin olamadığınız, direkt olarak cevabı bilmediğiniz bir durum olursa yazın ve okuyun. Kulağınızı tırmalıyorsa muhtemelen yanlıştır. Bu zamanla oturacak bir pratik ve çok işinize yarayacaktır. Marc les lui montre. Mark onları ona gösteriyor. Marc les lui a montré. Mark onları ona gösterdi. Geldik videomuzdaki yedinci cümleye. Mon grand-père se rend à la supérette à pied. Dedem yürüyerek markete gidiyor. Bir taraftan da daha önceki videolarda pek kullanmadığımız kelimeleri kullanmaya çalışıyorum. Bakın burada la supérette var. Mini market demek mesela. Mini market. Sonra à pied daha önce geçmişti hatırlıyorum. Yürüyerek demek. Şöyle yazalım. Yürüyerek. Bakın burada bir fiil daha var. Se rendre à fiili. Bir yer e gitmek anlamında kullandık burada. Gitmek anlamında her zaman aller fiilini kullanmak zorunda değiliz. Aller. A. Pek tabii fiilleri aldıkları edatlar ile ezberleyeceğiz. Bu cümlede se rendre a'yı kullandık. Gitmek anlamını da verir. Farklı cümlelerde teslim olmak karşılığıyla kullanıldığını da görebilirsiniz. Hemen yıldız atalım. Yıldız bizim ek bilgi işaretimiz bilmeyenler için. Şimdi cümlenin öznesi nedir? Mon grand-père. Cümlenin öznesini bulmak çok kolay. Sonrasında çekilmiş fiil geliyor. Mon bir mülkiyet sıfatı. Benim. Mon grand-père benim büyük babam, benim dedem. Şimdi çift zamirli fiillerin hepsini biz neyle çekiyorduk passé composé'de? Être yardımıyla çekiyorduk. Se rendre à çift zamirli bir fiil. O zaman ne yapacağız? Se rendu à diyeceğiz. Cümlenin komplemanı kalan kısmı aynı. À la supérette, mini market, à pied, yürüyerek. Cümlenin Türkçesini de hemen yazalım altına. Dedem Yürüyerek, yürüyerek markete gitti. Şöyle desek olur muydu? Dedem markete yürüyerek gitti. Pek tabii olurdu. Neden olmasın? Hadi okuyalım. Mon grand-père se rend à la supérette à pied. Dedem yürüyerek markete gidiyor. Mon grand-père s'est rendu à la supérette à pied. Dedem yürüyerek markete gitti ya da dedem markete yürüyerek gitti. Geldik sekizinci alıştırma cümlemize. Je ne lui téléphone jamais. Je ne lui téléphone jamais. Bakın şöyle birleştirerek okuyor Fransızlar. Je ne lui téléphone jamais. Cümlenin Türkçesi ne? Ben ona hiç telefon etmem. Geniş zamanda kurulmuş bir cümle. Burada neden lui var? Bu lui ne demek? Şuraya çıkartalım. Bu bir le pronom complément. Biraz önce değinmiştik. Aslında farklı konuları çalıştığımız videolarda hep le pronom complément tamamlama zamirleriyle ilgili cümleler yazıyorum. Tekrar oluyor ve konu çok daha iyi anlaşılıyor. Tamamlama zamiri. Neden lui var? Pek tabii fiile bakmamız lazım. Fiil ne? Telefonu. Telefon etmek demek. A, quelqu'un, birine telefon etmek. A varsa ona diyorsak, yani tek kişiden bahsediyorsak lui dememiz lazım. Onlara deseydik karşılığı olarak leur pronom komplemanını kullanmamız gerekirdi. Hemen bir yıldız atalım. Şimdi cümleyi passé composé'ye çekeceğiz ama burada ne var? Ne jamais negasyonu var. Ne jamais Türkçe'ye asla, hiç karşılıklarını veriyor. Aynı Türkçe'de olduğu gibi pek tabii passé composé dili geçmiş zamandaki bir cümlede olumsuz olabilir. Peki cümle içine nasıl yerleştireceğiz? Je'yi getirdik. Ne'yü, lui'yi getirdik. Şuraya passé composé'de téléphoner fiilini çekmek için kullandığımız avoir'ın présent çekimini getirip yazacağız. Je ne lui ai, farklı bir durum var. Jamais'i buraya çekmemiz lazım. Monsieur dame. Téléphoner'yi de getirip sona koyacağız. Şöyle. Je ne lui ai jamais téléphoné. Cümlenin Türkçesi ne olur? Ben ona hiç telefon etmedim olur. Ben onu asla aramadım desek olur mu? Pek tabii yine olur. Bakın sıralama nasıl gitti?
Şahıs zamirinden sonra ne'yi getirdik, koyduk. Sonrasında pronom complément lui'yi koyduk. Fiili çekmek için kullandığımız avoir présent çekimini getirip yazdık. Ne'yi eklediğimiz, ne'yi tamamlayan jamais'i koyduk ve fiilin participe passé'sini ekledik. Hadi okuyalım. Je ne lui téléphone jamais. Ben ona hiç telefon etmem. Je ne lui ai jamais téléphoné. Ben ona hiç telefon etmedim. Geldik videomuzun dokuzuncu alıştırmasına. Selin, Selin bir özel isim. Va au cinéma avec ses amis. Selin arkadaşlarıyla sinemaya gidiyor. Fiilimiz burada. Aller fiili A edatı alıyor. Burada neden O var? Şuraya çıkartalım. Aller. A. Bir yer. E. Gitmek. Neden O oldu? Çok kolay. A'yı koyduk. Sinemanın da belirli artikeli var başında. Le. İkisini birleştirip daha güzel okuyabilmek için O yapıyoruz. Buna article contracté deniyor mesela. Yani artikel ve prepozisyon edatı birleştirdik. L'article contracté. Böyle yapmasaydık nasıl okurduk? Bakın şöyle olurdu. Céline va à le cinéma avec ses amis olurdu. Cümle güzel okunmazdı. Bizim passé composé'ye çekmemiz gereken fiil gördüğünüz gibi aller fiili burada var. Şimdi şurada bir tane avec var. İle demek. Buradaki S mülkiyet sıfatı. İsme göre akorlanmış, isim pek tabii çoğul. Zira mülkiyet sıfatı da çoğul. Şöyle olsaydı avec ses amis derken şurada bir ö olsaydı Selin kız arkadaşlarıyla sinemaya gidiyor diye anlardık. Bu şekilde yazdığımıza göre kız erkek karışık olabilir ya da sadece erkek arkadaşlarıyla sinemaya gidiyor olabilir. Hemen şuraya getirip Selin'i yazacağız. Selin. Être'den yardım alıyoruz. Aller fiilini passé composé'de çekerken monsieur dame. Est allé dedik. Zaten biraz önce ne demiştim? Sonu ö'lerle biten fiillerin participe passé yani geçmiş zaman halini bulmak çok kolay demiştim. R'yi attık, Ö'ye bir accent aigu koyduk. Ama dikkat, être fiilinden yardım alıyoruz çekerken. O zaman akor yapmamız gerekebilir. Selin bir kadın ismi olduğuna göre şuraya bir tane ö getirelim. Selin est allée, Selin gitti. Nereye? Au cinéma, sinemaya. Kiminle? Avec ses amis. Arkadaşlarıyla, arkadaşlarıyla birlikte. Hemen cümlenin Türkçesini yazalım. Selin arkadaşlarıyla, arkadaşlarıyla sinemaya, sinemaya gitti oldu.
Céline va au cinéma avec ses amis. Selin arkadaşlarıyla sinemaya gidiyor. Céline est allée au cinéma avec ses amis. Selin arkadaşlarıyla sinemaya gitti. Okurken bakın ne dedim ben? Est allée dedim. Yani şuradaki iki sesi de birleştirdim. Buna liaison diyoruz. Hatta şuraya yazalım. La liaison diye. Türkçesi de ulama, okurken daha güzel olsun diye iki sesi birleştiriyoruz. Geldik videomuzun son örnek cümlesine. onuncu cümle. Il pleut et j'attends le bus. Yağmur yağıyor ve ben otobüs bekliyorum. Buradaki il kim monsieur dame? Il, el şahıs zamirindeki il mi bu? Yani Türkçe'ye o karşılığını veren şahıs zamiri mi? Hayır değil. Buradaki il nötr, bir kişiye gönderme yapmıyor ve buna biz prezentatif diyebiliriz. La prezentatif, prezentatif diyebiliriz. Il ya da kullandığımız il bu. Ya da saati söylerken mesela ile deux heures olsun, saat iki. Saati söylerken kullandığımız il bu. Hemen bir yıldız atalım şöyle, karıştırmayalım. Hemen yanında pleuvoir fiili var. Yağmurun yağması. Il pleut, yağmur yağıyor demek. Hava durumunu söylerken hava sıcak, hava bulutlu gibi il pleut gibi gidebiliriz ya da il fait diye gidebiliriz. Yani nötr il kullanıyoruz. E ile bağlıyoruz ve başka bir cümle geliyor. Je şahıs zamiri ile başlıyor ve burada attendre fiili var. Şuraya çıkartalım, onu da şuraya yazalım. Attendre, beklemek demek, beklemek. Zaten fiilleri farklı farklı serilerde çok detaylı çalıştık, çalışıyoruz. O serileri de takip edenler hepsini çok iyi bir şekilde biliyorlar. Şimdi ne yapacağız? Şuradan il deyip başlayacağız. Il a plu dememiz lazım. Yağmur yağdı. V ile bağlıyoruz. J'attend'ı yani ben bekliyorumu ben bekledim diye değiştireceğiz. J'ai attendu, ben bekledim neyi? Le bus, otobüsü. Hemen cümlenin Türkçesinde yazalım. Altına yağmur yağdı ve ben otobüs bekledim diyeceğiz. Bekledim. Hemen bir okuyalım. Il pleut et j'attends le bus. Yağmur yağıyor ve ben otobüs bekliyorum. Il a plu et j'ai attendu le bus. Yağmur yağdı ve ben otobüs bekledim. Yine beklemek fiili olduğu için ya da yağmurun yağması olduğu için imparfait gerektirir diye düşünmeyin. O zaman başka bir cümle olurdu. Mesela yağmur yağıyordu. Şöyle yazalım.
Ve ben otobüs bekliyordum deseydik, otobüs bekliyordum. Başka bir cümle olurdu monsieur dame. O zaman imparfait ile oluşturmamız gerekirdi. Zaten dediğim gibi bu seride, yani alıştırmalar yaparak Fransızcayı daha iyi öğren serimizde farklı konularda çok çalışma yapacağız. Imparfait de geçecek, plus-que-parfait de geçecek. Doğru edatları bulma çalışması da yapacağız. Cümlelerdeki hataları bulma çalışmaları da yapacağız. Yine cümle çözümlemesi ve çeviri mantığıyla birleştireceğiz. Ve la fin de la vidéo, geldik videonun sonuna. Alıştırmalar ile Fransızcayı daha iyi öğren serimizin dördüncü videosunu tamamladık. Les exercices pour mieux apprendre le français. Fransızcayı daha iyi bir şekilde öğrenmek için alıştırmalar. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Video ne kadar beğeni alırsa ve alta yorum yapılırsa o kadar üst sıralara çıkıyor ve daha çok kişiye ulaşabiliyor. Eğer ki henüz abone olmadıysanız kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Son olarak bildirimlerinizi açarsanız farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.